Aa, Doktor Metot de Yudas yanımda. Seni çok seviyorum Irina. Madde değil gözlerinin yeşiline harmanım ben. Irina senin için dağları delerim bilirsin sen. Göztepe misali sen bana yasak ben sana tutsak. Kiraz dudakların aynı bal kaymak gibi tatlı. Sana bir şey olursa bütün melekler ağlayacak. Ben senin yanında oldukça sana kimse dokunamayacak. Sensizliğin acısı geçmez hep beni benden alacak. Kalbim bütün yaralarımı senin sayende saracak. Saçlarının rengi aynı lyrica kırmızısı. Bazen çözemiyorum bu hayatın anlamsızlığını. Sen doyurdun kalbimdeki sevgi açlığını. Gözlerin silahtan daha tehlikeli ve kıyıcı. Irina Irmak Barpulas seni ruhuma kazıdım. Bazen kendime diyorum ki ben tam bir kaçığım. Sana bile anlatamadığım çok fazla şey var. Travmalarım sonuna yarattı içimde bir canavar. Kızıl kızıl saçların pırıl pırıl parlıyor. Sana beslediğim sevgi her geçen gün artıyor. Kalbim sen yanımda olmadığında hep ağrıyor. Bazen aklıma geldiğinde gözümden yaş damlıyor. Irina nedense duygusal olmaktan korkuyorum. İçim dışım sıkıntı doluyor, kayboluyorum. Sen hariç tüm insanlardan günden güne soğuyorum. Sana bir şey olursa yapacaklarımı hayal edemiyorum. Senin için ümitlendiğimde hep belamı buluyorum. Her zaman ışık saçıyor o asil duruşun. Irina senin karşında her seferinde mağlup oldum. Ne olduğu belli zaten. Aklımı senle bozdum. Sanki sen Galatasaray ben de Metin Oktay. Sigarayı bırakmak seni bırakmaktan daha kolay. Yapay çiçekler sonuna kadar seveceğim seni. Uzaklaşmak istesem de senin için geleceğim geri.